Büyük bir mürşid-i kamilin hayatını bir iki cümleyle de olsa yarım saat içine sığdırmak mümkün değil. Ama el-arifu tekfihil işare kaidesince arif olana bir işaret bile yeter kuralı gereği ben sizlere onun gerçekten de hem maddi hem de manevi ilimlerdeki müstesna ihtisası ve Kur'an için verdiği mücadeleden bazı sayfalar göstermeye çalışacağım. Çünkü benden sonra da söz alacak çok kıymetli hoca efendiler var. Ama öncelikle müsaade ederseniz bir hususu arz etmek istiyorum. Ben bir hukuk tarihi profesörüyüm. Cenab-ı Hakk'ın bu zat hakkında bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar çok mücmel bilgiye sahip olduğuma inanıyorum. Ama doksanlı yılların başında benden istenen bir televizyon programı için yaptığım bir haftalık çalışma neticesinde çok sayıda Osmanlı arşivindeki belgeye Cenab-ı Hakk'ın bizi vasıl eylemesi, böyle bir eserin ortaya çıkmasına vesile olduğu için Rabbime şükrediyorum. Muhterem misafirler, tarih bize gösteriyor ki başta peygamberler ve onların gerçek mirasçıları olan din alimleri olmak üzere insanlık alemi büyük insanların kıymetlerini maalesef kendi zamanlarında yeterince takdir edememişler. Sonradan ise bu takdir edememenin cezasını hem muasırı olan insanlar hem de onların nesilleri çekmişler. Hemen hemen bütün peygamberler. Bu hükmümüze çok müşahhas bir delil olduğu gibi İmam-ı Azam ve Ahmed İbni Hanbel gibi İslam alimleri de bu acı hükmü teyit eden canlı misallerden. Bizim araştırmalarımıza göre aslında tam anlaşılamayan şahsiyetlerin bu asrımızdaki en güzel misallerinden biri Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretleri. Maalesef tıpkı Bediüzzaman Said Nursi gibi devletimizin istihbarat kaynakları, altını çiziyorum, başta YÖK olmak üzere akademik kuruluşlarımızın hazırladığı raporlar ve makaleler. Bu arada bir cümlenin altını çizeyim. Ankara İlahiyat'tan bir hocam asistanlık imtihanına girdim. Arapçadan yüz aldım. İngilizceden doksan sekiz aldım. Fakat bilim imtihanından otuz üç aldım. Çünkü bir hoca yüz vermişti, diğer iki hoca da sıfır vermişti.
Bana yüz veren hoca bu hali ağlayarak tepki gösterince Akgündüz Hoca, sen iyi bir dönemde yetiştin. Şükret, ağlama. Ben öyle bir dönemde doçent oldum ki beş kişilik profesörler huzuruna girdiğim zaman Bediüzzaman ve Süleyman Hilmi Tunahan aleyhinde makale veya kitabı var mı yok mu? İlk doçentlik sınavı bu. Eğer yoksa imtihan etmeye gerek yok. Siz çok güzel dönemde geldiniz dedi. Bu acı bir tecrübemdir. Şu anda yaşıyor, büyük bir hadis profesörüdür. Ona dualarımı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Şimdi maalesef aynı zamanda medya ve ansiklopediler bu büyük İslam alimi hakkında yalan yanlış şeylerle dolu. Vaktim el verirse bazılarını size söyleyeceğim. Maalesef el mer'u aduvvun lima cehile bih. Kişi bilmediğinin düşmanıdır. Bu kaide gereği bu zamana kadar Süleyman Efendi ve talebeleri hakkında söylenen ve yazılanların çoğunun yanlış şeyler olduğunu biz müşahede ediyoruz. Ve siz de biraz sonra dinleyeceksiniz. Önce bir misal anlatayım. Her yerde anlattım, anlatmaya devam edeceğim. Bir milli televizyon kanalında Süleyman Efendi Hazretleri hakkında beş dakika konuştum. O zaman Bilecik İktisat Fakültesi'nin dekanıyım. Bir sabah dediler ki Ankara'dan önemli bir yetkili arıyor sizi. Bunu dinleyen çok ama tekrarında da zarar olmadığına inanıyorum. Buyurun dedim, bağladılar. Dedi ki Profesör Doktor Ahmet Akgündüz sen misin dedi. Evet benim beyefendi, buyurun dedim. Önemli bir makam sahibi. Akşamleyin dedi o cahil hakkında methiyeler düzen profesör sen misin? Yazık bu Türkiye Cumhuriyeti'ne ki sana profesörlük bir de dekanlık vermiş dedi. Ben de o akşam yayınlandığını bilmiyorum. Bu da enteresan bir olay. İkincide seyrettim. Dedim efendim ne programı? Anlattı dedi o devlet düşmanı cahil Süleyman Efendi haşa. Ben de bunun üzerine sakinliğim üzerime geldi. Yoksa maalesef yapım itibariyle sakin olmayan bir insanım, heyecanlı bir insanım. Dedim ki beyefendi siz şu makama gelmişsiniz ve devletin şu anda önemli bir gücünü elinizde tutuyorsunuz. T R T de diyebilirim ki emrinizin altında. Nedir dedim cahillik vesaire. Ben dedim bütün akşam söylediklerimi belgelere dayanarak konuştum. Acaba siz bana eğer belgelerin aksini gösterirseniz sabahleyin T R T'de bir saat Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretlerinin ikna olmam şartıyla aleyhinde konuşmaya hazırım dedim. Dedi ki bu cahil. Dedim bir dakika, size göre aydın nedir?
Dedi ki üniversite bitirmiş, ya ilahiyat ya hukuk tahsili yapmış, insanlara aydın kabul ederim. Dedim beyefendi Osmanlı tarihini bilir misin? O kadar bilmem ama bilgim çok dedi. Peki dedim Osmanlı Devleti'nin son döneminde, özellikle bin dokuz yüzlü yıllardan sonra Darül Hilafetül Aliyye diye bir ilahiyat fakültesi kurulduğundan haberdar mısınız? Peki bu fakülteye bağlı, buna ilaveten Medresetül Mütehassisin adı altında önemli bir kapakta o medreseden alınan diplomanın bir parçasının fotoğrafı vardır. Peki burada da master ve doktora seviyesinde İslami ilimler öğretildiğini biliyor musunuz? Bilmiyorum dedi. Peki dedim ilahiyat mezunu aydın mı cahil mi? Hangisi doğru? Tabii ki aydın dedi. Peki dedim bu cahil dediğiniz Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretlerinin yüz üzerinden doksan dokuzla hem bu Darül Hilafetül Aliyye İlahiyat Fakültesinden hem de buna bağlı Medresetül Mütehassisin master ve doktora yüksek öğretiminden birincilikle mezun olduğunu biliyor musunuz? Olamaz dedi. Dedim dahası var. İstanbul Hukuk Fakültesi mezunlarına ne diyeceğiz? Cahil mi aydın mı? Elbette ki onlar aydın dedi. Peki dedim bin dokuz yüz on dokuzda girdiği ve sonra da fevkalade yine birincilikle mezun olduğu ders listesini kitabımda uzun uzun anlattım. Medresetül Kuzat isimli İstanbul Hukuk Fakültesi'nin eski adı, yani Kadılar Mektebi, Hakiler, Hakimler Fakültesi manasına bu fakülteyi de ikincide fakülte olarak bitirdiğini ve bu fakülteden de birincilikle mezun olduğunu biliyor musunuz? Maalesef bilmiyorum. O zaman dedim ya benim belgelerime ya senin belgelerine inanacağız. Sizin belgeleriniz yok. O zaman benim dediklerimi doğru kabul edeceksiniz. Söylediği şey şu: Akgündüz, biz sadece cahil değil, maalesef sır cahilmişiz. Ne olur bu dediklerini kaleme al ve Türk kamuoyuna belgelerle sun. Benim gibi devletin birinci derecesinin dördüncü kademesine kadar çıkmış, önemli bir makam sahibi bu kadar cahil olursa diğer Türk milleti ne haldedir, onu düzeltin dedi. İşte bu kitabın yazılmasına o zat vesile oldu. Kendisi de şu anda beş vakit namazını kılan ve evinde emeklilik hayatını devam ettiren, Allah uzun ömür versin, muhterem bir insanımızdır. Böyle başladım ama vakit sel gibi akıyor. Onun için müsaade ederseniz ben bir iki soruya cevap vereceğim. Kimdir Süleyman Efendi diye bana sormayın.
Çünkü yayınlanan belgesel muazzam bir şekilde anlattı. Ama ben size Diyanet İşleri Başkanlığı Sicil Dairesi'nde Osmanlı döneminde tutulmuş, eskiden İstanbul Arşivleri, İstanbul Müftülüğü arşivinde bulunan, şu anda Ankara'ya nakledilen Süleyman Hilmi Tunahan dosyasındaki şu dosyada, elinizde belgesi var, büyük bir belge. O dosyada şunu söylüyor. İsmi Hocazade Süleyman Hilmi Efendi. Ayrıntıya girmeyeceğim. Pederinin isim ve mesleği Hocazade Müteveffa Osman Efendi. Doğum yeri Silistre ve doğum tarihi Rumi bin üç yüz dört, Miladi bin sekiz yüz seksen sekiz. Mezhebi İslam, tabiyeti Osmanlı Devleti. İlahi devam ediyor. Ben ayrıntıya girmeyeceğim. Muhterem misafirler, şunu ifade edeyim. Biraz önceki yaşadığım olayda bana Süleyman Efendi Hazretlerinin bir cahil insan olduğu şeklindeki ithamı cevaplandırmak üzere bazı bilgileri birer cümleyle özetleyeceğim. Süleyman Hilmi Efendi, Rüştiye ve İptidaiye tabir edilen, ikincisi ilkokul, birincisi de ortaokul olmak üzere orta ve ilk eğitimini babasının memleketi biraz önce anlatılan Satırlı Medresesi'nde tamamlıyor. Daha sonra İdadiye'ye devam etmiyor ve bildiğiniz gibi Fatih medreselerinde derse başlıyor. Ve burada Fatih dersiamları ve profesörlerinden Ahmet Hamdi, Bafralı Ahmet Hamdi Efendi'den aldığı icazetname sadece İdadiye dediğimiz lise eğitiminin karşılığı değil. Bunun tam tersine, ayrıntıyı geçiyorum çünkü vakitimiz çok az, tam tersine bin dokuz yüz on üç tarihinde kurulan ve Şeyhülislam Mustafa Hayri Efendi'nin kurduğu Darül Hilafetil Aliye Medresesi. Ne olur Süleymaniye'yi bir gezin. Süleymaniye'de Darü'z-Ziyafe'ye bir bakın. Sonra da bugün harabe halde bulunan vakıfların bütün tekliflerine rağmen hiçbir hayırlı gönül teşekkülünün kabul edemediği o büyük eski Kur'an kursu binasını dolaşın. Ve orada Süleyman Hilmi Efendi'nin Darül Hilafetül Aliye adı altındaki medresede hangi odada ders okuduğunu hayal edin, o günlere gidin. Ve şunu düşünün, meğer bir zamanlar bu binalarda, Süleymaniye'nin bu çevresinde tamircilerin seslerinin kulaklarımızı çınlattığı bu günlerin aksine bir zaman Kur'an, hadis ve tefsir sadaları yükseliyormuş.
Burada dört tane eğitim kuru varmış. Biri tali kısmı evvel ilk öğretim. Dört sene. İkincisi tali kısmı sani orta öğretim. Yani lisede dahil. Ve dördüncüsü de Darül Hilafetül Aliye kısmı ali. Dört yıl ve üniversite. Ve bin dokuz yüz on altı yılında, ondan önce on altı yılında medrese talebelerinin listesinde Süleyman Hilmi Efendi'yi görüyoruz. Ancak elinde Fatih'te medreselerinden aldığı icazetname dışında bir belge yok. İdadiye mezunu değil. Yapılan imtihan neticesinde bırakın idadiye mezunu olmayı, dört yıllık fakültenin üçüncü sınıfına kabul ediliyor. Ve fazla uzatmayalım sözü, fazla uzatmayalım. Benim ama size sadece göstermek istediğim, göstermek istediğim dersleri tümüyle alıyor. Derslerin listesi, tefsir, hadis vesaire ve birincilikle mezun oluyor. Buradan sonra yine üç yıl devam eden Medresetül Mütehassisin, yani master ve doktora yapıyor. Master ve doktorasını tamamladıktan sonra on beş dakika uzatılmış, Allah bin kere razı olsun. Ne diyeyim? Yani gerçekten ben de şeker hastası bir insanım. Fakat ilk defa Süleyman Efendi Hazretlerini anlatıyor gibi heyecanlanıyorum. Çünkü o Darül Hilafeti Aliye'nin odalarını dolaştım. Bazen ağladım, bazen güldüm. Onu da ifade etmek istiyorum. Ve Süleyman Hilmi Tunahan Efendi Hazretleri master ve doktorasını bu Darül Hilafetül Aliye'ye bağlı Medresetül Mütehassisin Medresesi'nde yapıyor. Notlarını okuyayım. Talebeler var aramızda. Tefsir-i Şerif on üzeri on almış. Hadis usulü ve nakd-i rical on üzerinden on almış. Hadis-i Şerif, Buhari, Müslüm on almış. Ayrıntıya girmeyelim. Müfessirler on almış. Ondan sonra devam ediyor. İla hepsi on, on, on. Sadece master tezinden dokuz nokta yedi almış. Herhalde hocası bir kelime hatası, yazım imla hatası buldu. Master tezi, Risale dediği o, master tezi. Sonra doktora tezinden de dokuz nokta sekiz almış. Böyle bir allame ama onun ötesi var beyler. Sadece doktor ve master ünvanını almıyor Süleyman Hilmi Efendi. Zahiri ilimleri konuşuyor.